Yapmak gibi hayallerim vardı.
Organizasyon sunucumuz e, Sayın e, Kenan Taban Beyefendi ile birlikteyiz.
Ben aslen kuru yemiş, yani gıda ihracatçısıyım ve biz bu hayallerimizi e, büyük
Organizasyon adına ve şu anki akış için neler söylemek istersiniz?
Öncelikle kıymetli katılımınız için çok çok teşekkür ederiz.
ölçüde gerçekleştirebildik.
Bu organizasyon bir örnek teşkil edecek çok kıymetli bir etkinliktir.
Şimdi sizlere sunacağım şey, yani sizlere aslında kendi yaptığım işi değil, şu anda sizlerle birlikte yapmak istediğim işi takdim edeceğim.
TABA-AmCham Business Club'ı olarak aslında çok daha büyük çapta e, işbirlikleri imzalamak adına projeler geliştirmekteyiz.
E, çünkü yıllardır e, biz zaten e, konteyner bazlı gıda ihracatı gerçekleştirmekteyiz Amerika Birleşik Devletleri'ne.
Bu tamamıyla üyeler arası ticareti geliştirmek adına daha önceden planlanmış yirmi tane firmanın burada işbirliği konusunda bir protokolün gerçekleşmesi, firma sunumunun gerçekleşmesi ve bu anlamda bir takdim töreni olarak gerçekleşiyor.
Orada doğu yakasında olsun, batı yakasında olsun hem depolarımıza hem e, müşteri network'ümüze zaten halihazırda Amerika pazarında ve raflardayız.
Geniş anlamda bir network imkanı sağlayan bu organizasyonumuz e, ilerleyen zamanlarda daha çok katılımcıyı sağlayabilecek bir fuar alanı halinde üyeler arasında yatırımcıları, finansman desteği arayan, yatırım projelerine bu anlamda bir destek sağlamak isteyen kişileri bir araya getirebilecek bir platform haline gelecektir.
Sizlere anlatmak istediğim şey e, şu anda yeni iş modelimiz. E, bu da nedir? Tamamen sizlerin de ortak olduğu yeni nesil aslında ihracat modeli. Sırayla anlatacak olursam
Uluslararası anlamda böylesine bir işbirliği içerisinde olduğumuz için çok mutluyuz. Çok teşekkür ederim.
T V Türk nokta net, Türkiye'nin dijital haber kanalı. Her şeyin daha fazlası burada.